Ben sözü artık değerli sunucularımıza bırakıyorum. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Pizi'ye doğru oyun istedi ama Pizi çok rahat zaten. Bir problem yaşamıyor ama havaya doğru tavurdular.
Oo.
Taşlaştır da geldi ve Begin maçın ilk kanını dökmeyi başarıyor. Kaplumbağa Underworld'de kaldı. Savaş devam ediyor. Asmo canı çok az ve X-Pro Emir 07XX burada skor almayı başarıyor.
Asmo. Devamı var.
Bir taşlaş kışkırtma daha geldi.
Ekşi.
Ekşi o da aradan çıkartılan başka bir isim konumunda Kazuya Blood'ı kovalamak istiyordu ama Begin her an düşürülebilir. Kazuya takım arkadaşının yanına artık yardıma geldi ama Begin çok iyi atmadı büyüsünü ama Kazuya takım arkadaşının yapamadığını yapıyor ve burada takımına ikinci skoru kazandırıyor.
Promir. Underworld ayrıyetten kaplumbağayı da aldığı için ufak bir altın.
Evet gidiyor. İnzivada yavaş yavaş oynayacak gibi gözüküyor. Bakalım Louis neler yapacak Kazuya ile beraber biraz daha sakinleştiler. Şu anlık çok da ciddi bir problem yaşanacakmış gibi görünmüyor. Pizi'den bir ulti kombosu geliyor.
Oo.
Işınlanla beraber sersemleten oyuncular var. Ekşinin sağlığı çok az. Kazuya kaplumbağayı alan isim konumunda havaya savrulan isimler var. Çok ciddi bir hasar çıkıyor ve bu hasar sonucunda Pizi'nin düşürüldüğünü gördük. Blood Kazu'yu tanklamaya çalışıyor olsa da çok da mümkün değilmiş gibi. O da skor olmaktan kurtulamayacak ve İnziva burada çok iyi bir işe imza atıyor.
Hem kaplumbağa hem iki tane skor.
Hem iki skor.
Bir de üzerine üstten gelen kule. Yani bir anda
Paramparça. Gibi mi istediler ama bir türlü istediklerini alabilmiş değiller.
ipler.
Oo, içeriye doğru gidiler. Havaya savrulan bir isim var.
Hatta
Pro Emir aradan çıkartılacak. Sigma giden bir skor.
iki tane skor.
Bu inanılmaz bir sonuç. İnanılmaz.
Yani devreye giremeyen tek adam vardı. Tabii o bir şekilde farmını alıyor. Altını kasıyordu. Asmo.
Oo, Easy de bir havaya savruldu. Ama yani burada sıkıntılar var. Blood neler yapacak bilmiyorum.
Ne?
Easy ortaya gitti bu arada o sırada ulti. <laughs> Blood oradan çıkışını gerçekleştiremeyecek ve aradan çıkartıldı.
Diğer tarafta da Cloud düştü.
Evet.
Yani ooo.
Burada yani şöyle bu kadar fark açılmasaydı dakika 8'de o comeback belki gelebilirdi ama şimdi üst ikinci kule gelecek.
Koptu ya.
Orta kule zaten gitti az önce ve yani altın farkı çok ciddi oranlarda artmaya devam ediyor. Yaklaşık 5000.
5000.
Evet, düz kule altı ve yani Blood'ın canı çok az.
6.
Kaçabilecek mi? Kazuya koşmaya devam ediyor. Havaya doğru da savruldu. Hala alabilmişler değiller skoru ama sonunda Kazuya skoru alsa da Peasy arkada Bigin'i affetmeyecek. Easy canı çok az, kışkırtılıyor Kazuya tarafından, skora dönüştürülebilir ama havaya da zıplatıldı ve burada skoru da alacak Kazuya Easy skorunu.
Hop. Aa, yakın. Birebir.
Pro Emir Kazuya'yı almış ve 10'a 4 oluyor skorlar. Shayo da ekmeğinde tam olarak.
Öyle yapmak zorunda. Yalnız bu pozisyon kesinlik.
O Pro Emir kaçabilecek mi? Kaçtı şekilde buraya doğru yöneldi. Ekşi dönmeyi tercih etmemiş üstüne. Shayo'dan bir ulti geldi ama hayır, izin verilmiyor.
Sigibum!
Sigibum herkesi paramparça ediyor.
Sigibum!
Teker teker burada skorları hanesine yazdıracak ve Blood çok da iyi bir konumda değil. Begin oraya doğru kaldı.
Neymar mısın be?
Havaya da savuracak ve Blood skorunu da Sigimum'u adeta tepside sunacak ve Lord'u da bu sonuçla beraber almayı başarıp evet geldiler ve bir anda orada çalının içinde Kazuyo'yu gördüler.
Acaba? Evet.
Kazuyo insanları orada kışkırtmayı başarmış olsa da çok ciddi hasar çıkıyor. Ölümsüzlüğünü alabilirler ama hayır. Asmo içeri girdi Sigimum'dan çok ciddi hasar. Pizi aradan çıkartılacak Big'in Şahu'yu da alıyor. Easy de artık kolay bir hedef konumunda ama Easy gitmeden önce Sigimum'u almayı başardı.
Blood.
Bir de üstüne orada bir rakibini de alacak ama Sigibum adeta durdurulamadı. Skorları çeker teker çekse de o da artık üstüne dönmüş durumda ama ölü olarak ve Pro Emir'de takımının başladığı şeyi bitirecek ve eşit bir takas bekliyor muydun? Louis ulti iş yaptı.
Louis ultisi çok güzel iş yaptı. Yani hazırlıksız yakalandı burada. İnziva tarafı. Yani hasarla kitle kontrolü belli bir noktada buluşamadı. Yani şimdi Lord'u vuruyorlar. Pençeleri var. Buraya Kazue'nin yaklaşması lazım. O da aradan güçlendirmeyi çekmeye çalışıyor gelmeden. Ki almayı da başardı.
Yani Underworld daha avantajlı gibi gözüküyor Kazuya. Şimdi o bölgeye yakın denedi şansını ama olmadı.
Denedi.
Asmo hızlı bir şekilde topu sekmeye başladı.
Yalnız 4'e 2 burası. 5'e 2.
4'e 2 şimdi buraya Ekşi de geldi. Sigibum da geldi. Kışkırtma da geliyor Blood üzerinde. Asmo'yu yakalayacaklar.
Asma!
Ölümsüzlüğünü aldılar. Bakalım oradan çıkma şansı olacak mı? Asmo çıkmayı başardı.
Lord, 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 Lord!
Lord canı çok az ama X Pro Emir affetmeyecek burada.
Dairot!
QQ Lord'u almayı başardı. Kışkırtılan bir şey var ama çıkamıyor.
Cloud yine düştü.
Sigibum'dan muazzam bir hasar geldi. Bu birazcık problem olabilir. Lord'un çıkışıyla beraber Shayo oyun alanında olmayacak ama büyük bir ihtimalle Lord pushlarken katılacaktır.
Ama oyunun bitmesini engellediler.
Bayağı iyi bir hamle oldu. Ya tam olarak senaryo devam ediyor.
Evet.
İnziva baskıyı evet kurdu, Lord'u aldı, kaplumbağalar derken şimdi Underworld oyunun içine girmek isteyecek ama Sigibum burada ciddi hasar, arkasına ışınlandılar.
Aynen.
Louis ulti ile havaya zıplattılar ve Peasy skor alacak orada.
Bir dakika, ne oluyor orada?
Bir kez daha havaya zıplatan isimler var. Kadite orada. Adeta seçmek çok zor burada olanları ama Easy affetmiyor.
Kazuya düştü.
Kazuya yerde, Blood Bigin'i yakaladı ve burada istediğini aldı gibi Underworld Lord'la beraber pushluyorlar.
Bitirirler. Bitirirler.
Ortada ikinci kule yok ve burada inhibitöre kafa atacak bir Lord mevcut. Asmo tutmak istiyor ama onu geriye doğru çektiler.
Durdurdular ulti.
Sersemletme geldi ve onu da indiriyorlar. İnanılmaz. Kafa geliyor burada ve çok iyi bir oyun, 20 saniye var.
20 saniye, 15 saniye.
Ekşi'ni tutması çok mümkün değilmiş gibi duruyor. Lord vurmaya devam ediyor.
Döndüler ve bitirdiler.
Ekşi'yi de aldılar ve Underworld sürprizler sürprizler yapıyor ve inziva karşısında maçı kazanıyor.
<laughs> Underworld dönüşü diye bir şey var bu dünyada.
İnanılmaz.